Evet değerli YouTube izleyicilerimiz, bugün Ankara'dan değerli büyüğüm, değerli abim ve güzel insan Esat Aydoğan ilahilere mest eden, ilahilerle insanları şu eden, güzelliklerini o sesiyle insanları ilahiyle doyuran benim kadim dostum Can abim geldi. Bugün koltuğumuzda Esat abi, burası güzellerin diyarı, güzel insanların yeri.
Eyvallah.
Ne yapmak istersin? Ne söylemek istersin?
Üstadım, Ankara'dan yola çıktık. Antalya'da tatilimizi yaptık. Hanıma dedim ki Ercan abimi görmeden asla.
Allah razı olsun.
Çünkü senin e, saça verdiğin şekil, ondan sonra tarak, makas, bütün saça verdiğin o güzellikler Ankara'da bulamıyoruz maalesef. Onun için dedim ki mutlaka uğramalıyım. Hem seni de görmeliyim. Çok özledim çünkü.
Ayağına yüreğine sağlık abi.
Bütün izleyenlerine de selamlar, sevgiler sunuyorum.
O güzel sesinle ne söylemek istersin ha?
Bir ilahi dedin, ilahi söyleyelim o zaman.
Evet abi, şöyle.
iki bin dört yılında yaptığımız güzel bir ilahimiz var. Zaten dostlar da bunu bilecektir. Onun bir kublesini sizler için okuyalım.
Zahmet olacak canım abim benim.
Antalya'da yanıyor zaten şu anda. Yakma ya Rabbi diyeceğiz.
Oo süper.
Seherde açılan güller hürmetine, rükûda bükülen beller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi.
Ağzına yüreğine sağlık abim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Herkese selamlar, sevgiler olsun.
Her şey gönlünüzce olsun. Seneye yine gelecek.
İnşallah.
<laughs>